DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün 14 Nisan Pazartesi günü yeni bir haftaya tekrardan başladık ve Kripto Analiz programımızda yine sizlerle birlikteyiz. Yine piyasada toparlanma hareketlerine giren bir sürece girdiğimizi söyleyebiliriz. Aslında zaten sadece kripto para piyasasının genel bakışına baktığımız zaman aslında şu an bu gelişmeler, faaliyetler olumsuz yönde yaşanmamış olsaydı zaten bugün piyasanın kendi bakışı pozitif aslında. Sadece şu an negatif senaryo yaşamamızdaki en büyük sebep ekonomik savaşlar, yani ticaret savaşları aslında. Özellikle ABD'deki bu gerilim ticaret savaşındaki bu olaylar iyice körükledi ve üstüne gelen <clears throat> ETF çıkışlarıyla beraber yatırımların satışlarının yoğunlaşması olarak bu da küresel piyasalarla birlikte Bitcoin'de, yani kripto para piyasasında negatif etkiledi. Maalesef istediğimiz senaryoları göremedik. Ama şu an içerisinde haftaya pozitif bir başlangıç yapan Bitcoin 85 bin bandını zorlamaya devam ediyor. Aslında güzel bir hareketlilik yaşadık ve hafta sonunda aslında gerçekten tam istediğimiz gibi bir hamle gördü. Hatırlarsanız Cuma günkü yayınımızda biz şunu belirtmiştik. Bitcoin eğer 84 bin doların üstünde kalmayı başarabilirse haftaya güzel bir açılış yapmayı başaracak. Ve hafta sonu da burada güzel hareketliliklerin devam etmesiyle birlikte Bitcoin cephesinde haftaya pozitif bir başlangıçla start verdiğini söyleyebiliriz. Şu anki yeni hamlemiz, yeni hedefimiz 86.500 seviyesi, biliyorsunuz ki burası bizim için majör direnç görevi görüyor. Bu majör direncin aşılması demek kripto para piyasasında ve Bitcoin'de bunu ekleyecek olursak zaten en başta sektörde bir pozitif eğilim başlayacak ve yükselişler artık yavaş yavaş %5'lik, %10'luk dilimleri görmeye başlayacağız. Bu da özellikle altcoin cephesinde daha hızlı bir hareketlilik yaşanmasına neden olacak ama buradaki en büyük faktör Ethereum olacak. Birazdan oraya da değineceğiz. 86.500 seviyesi günlük periyotta bir kapanış gelmesi halinde yarın da burada pozitif hareketin devam edeceğini söyleyebiliriz. Ve sonrasında artık yeni hedeflerimiz olan asıl yükseliş fitilini yakacak nokta 96.000 seviyesi olacak. 96.000 seviyesine varmamız durumunda artık bu düşüş senaryosunun tamamen sona erdi ve artık bir yükseliş trendinin dönemine gireceğini de bize gösteren ilk ışık olacaktır. Bunu da söyleyelim. Ama olası tekrardan sert bir satış yememiz yine doğal olarak fiyatın 80.000 bandına kadar geri çekilme olasılığının yüksek olduğunu söyleyelim. Şimdi özellikle altcoin'lerdeki hızlı yükselişin en büyük nedenlerden bir tanesi de Ethereum tarafındaki hareketlilik de olacak, biliyorsunuz ki sadece Bitcoin'deki bu pozitif hareketlilik yeterli olmayacak. Bunu da söyleyelim. <clears throat> Özellikle Ethereum şu an içerisinde ne kadar pozitif hareket etse de bu pozitif hareket halen yetersiz olduğunu söyleyebiliriz. Yani şu an için hareketleri yetersiz gördüğümüzü söyleyebiliriz. Yani 2000 dolar seviyesini artık kesinlikle aşması lazım. Ve Ethereum tarafındaki 2000 dolar seviyesinin aşılması altcoin'lerdeki o kara bulut havasını, o karamsarlığı, o negatifi de tamamen dağıtacaktır. Yani artık güzel günler yaklaşıyor diyebiliriz aslında. Ama bunun için ikinci startımız ise Ethereum'un 2000 dolar seviyesini aşması gerekir. Yani şu an içerisinde çok detaylı bir yorum yapmaya gerek duymuyoruz. Çünkü özellikle şu an 2000 dolar seviyesinin altındaki her fiyat hareketi halen negatif olarak baskıladığını söyleyebiliriz. Ve yatırımcıların gerçekten umut da beklediği, hatta bu projenin de gerçekten umut vaat ettiği bir altcoin olduğunu söyleyebiliriz. Ama maalesef beklentilerin çok fazlasıyla altında kalması hepimizi şaşırttı. Ama şu an bu anlık fiyat hareketini değerlendirecek olursak hemen bizim Fibo'nun içine dahil olmayı başardı. 17 dolar seviyesini aşmayı da başardı ve anlık olarak 20 dolar seviyesinde işlem görüyor. Şimdi artık burada adım adım izleyeceğimiz noktalardan bir tanesi 22.35 seviyesi. Kesinlikle bugün içerisinde hem günlük periyotta son 24 saat dilim içerisinde aşması gerekir. Yani bu bizim için çok kritik bir nokta aslında. Bunu aşması halinde en azından pozitif senaryoların olma olasılığı yüksek olacaktır AVAX'ta ve sonrasında 28, 33, 41 seviyeleri doğru hareketlikler görebiliriz ama ilk etapta kesinlikle bizim 28 doları görebilmemiz için bugün içerisinde, yani günlük periyotta 22.35 seviyesini aşması gerekir. Bunu da söyleyelim. Ve son olarak da ENA tarafına gelecek olursak ENA tarafı her ne kadar yeşil alana dahil olsa da tekrardan dışına atmayı başardı. Yani olumsuz yönde. Bugün ENA tarafında bizim senaryo, yani düşüş senaryosunu geçersiz kılabilmesi için yeşil alanın üstüne çıkması çok önemli. Yani içindeki hareketlilik halen riskin devam ettiğini gösterir. Yani riskli bölgede olduğunu gösterir. Bu noktada alımlar çok sağlıklı olmayacağını bize gösterebilir ama yeşil alanın üstüne atmasıyla birlikte artık yavaş yavaş alım sinyallerinin verilebileceği, yükselişi tetikleyebileceği bir bölge olduğunu da söyleyebiliriz. Bu da yaklaşık 33 sent seviyesi bölgesi olacak. Özellikle bu seviyelere gelmesiyle birlikte ENA tarafında da güzel bir hamleler görebiliriz. Burada yine ilk hedefimiz 46 sent seviyesi ve sonrasında 50 sent seviyeleri olacaktır. Zaten bu bölgelere geldikten sonra zaten piyasanın etkisi de pozitife dönmüş olur. Ve burada bu sadece 50 sent seviyesiyle kalmayacak. 62 sent seviyesine kadar bir yükseliş görme olasılığımızın yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Analiz programımızın da bugün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerin de merak ettiği altcoin'ler varsa yorumlara belirtirsiniz. Bir sonraki analiz programımızda sizlerin merak ettiğiniz altcoin'leri beraber değerlendirmiş oluruz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.